Tasavvuf tarihinde bir zat var, Hâris el-Muhâsibî diye. Tasavvufu, tarikatı muhasebe olarak anlıyor. Hesap yapacaksın her gün diyor. Kasa hesabı yapar gibi günün hesabını tutacaksın. Sabah hangi saatte kalktım? Hayat defterime neler yazdırdım? İyilik olarak ne düştü? Allah muhafaza yanlış olarak ne düştü? Onun için merhum Musa Topbaş Efendi böyle zaman zaman sohbetlerinde buyururlardı ki, her mümin akşam kendini bir hesaba çekmeli. Sabahtan akşama ne yaptım bugün? Bak önünde güzellikler var. Elhamdülillah. Rabbim senin lütfunla yaptım bunları. Bak da önünde sevimsiz şeyler var. O zaman ya Rabbi ben bir kulum. Hata yapmışım deyip istiğfara sarılmalı. Yani akşam olunca bir taraftan hamdini, bir taraftan da istiğfarını önüne koymalı bir mümin derdi. O bakımdan hakikaten bir hesap gününe doğru da gidiyoruz zaten. Hesabı düzgün yapmak lazım kıymetli kardeşlerim.